Gelişen teknoloji sağlık alanında da birçok noktada kullanılıyor. Birçok kişinin korktuğu kalp ameliyatı artık daha kolay bir şekilde yapılabiliyor. Ameliyat sonrası süreçte sosyal hayata dönüş hızlı oluyor. Ayrıntıları birlikte izleyelim.
Doktorun elindeki teknoloji hastanın yüreğinde umut oluyor. Kapalı yöntemle yapılan kalp ameliyatı bir hayatı tamamen değiştiriyor.
Klasik kalp cerrahisinde e, göğüs ön duvarındaki kemik kesilerek, kontrollü bir kesi uygulanarak kalp ameliyatları gerçekleştirilmekte. Ancak yirmi birinci yüzyılda gelişen teknolojiyle beraber e, bu e, cerrahi kesiler artık neredeyse hiç kullanılmamaktadır.
Korktum duyduğum zaman açık ameliyat olacağım diye çok üzülmüştüm.
Miami yöntemi bir minimal invaziv kalp cerrahisi yöntemidir. Buna endoskopik kalp cerrahisi de diyebiliriz. Tüm bypass ameliyatları ayrı, diğer kalp patolojileri ayrı. Bypass hastaları dışındaki patolojiler Miami yöntemiyle ameliyat edilebilmektedir.
Peki açık kalp ameliyatı olması gereken her hasta kapalı kalp ameliyatı olabilir mi?
Tecrübeli merkezlerde, yüksek teknolojiye sahip merkezlerde güvenli bir şekilde ameliyatlarını olabileceklerdir.
İyileşme süreci ise
Kalp hastalarını multidisipliner bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Kalp cerrahları dışında kardiyoloji hekimleri, göğüs hastalıkları hekimleri, nefroloji hekimleri detaylı bir muayeneden geçmesi gerekiyor bu hastaların. Sonrasında eğer hastalarımızda ekstra bir patoloji saptanmaz ise biz bu hastalara minimal invaziv kalp cerrahilerini rahatlıkla uygulayabiliyoruz.
teknoloji her geçen gün gelişiyor. Tıptaki gelişmeler sadece kalpleri değil, yaşamları da onarıyor.
Yine bypass hastaları olsun sol meme altından, Miami hastaları olsun sağ koltuk altından bu ameliyatları gerçekleştirdiğimiz hastalarımız birinci hafta kontrollerinde bir patoloji saptanmaz ise hastalarımız tamamıyla sosyal yaşantılarına dönebilmekte.
on beş gün sonra işine dönersin dedi. on beşinci gün işime döndüm. Allah'ıma şükürler olsun. Hiçbir şikayetim yok. Çalışıyorum. Gayet iyi. Şu anda hiç ameliyat olmamış gibi hissediyorum.